Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Cuma günü ve diğer günlerde toplanan yardımlar resmi bir işlemdir. İmam Hatip'in, müezzin kayyımın bu yardımın toplanmasında gereken ehemmiyeti göstermesi vazifelerinden biridir. Bu yardımın en sağlıklı şekilde toplanabilmesi için yardım duyurusu ilan edildiği zaman, kişiye tebliğ edildiği zaman varsa caminin panosuna bir gün öncesinden yazabilir. Ve yine aynı şekilde yatsı namazında, Perşembe günü yatsı namazında Cuma günü toplanacak yardımdan bahsedebilir. Ve aynı şekilde Cuma vaazında bu yardımın detaylarına değinmesi gerekir. Eğer civar ilçeler için veya bilinen bir yer için yardım toplanıyorsa bunları izah etmesi gerekir vaazında. Örnek veriyoruz. Eğer ki kişi cuma yardımını pazartesi teslim edecekse ve kişi, örnek veriyorum, köyde görev yapıyor. Şöyle bir uygulama yapmasında bir sakınca yoktur diye düşünüyoruz. Örnek veriyoruz. Perşembe günü bu duyuru yaptı. Caminin panosuna astı. Perşembe yatsı vakti bu yardımı cemaatine iletti. Ardından cuma vaazında bu yardımdan bahsetti. Son olarak yapabileceği şey, kişi yardımı pazartesi müftülüğe teslim edeceği için bu yardımı cumartesi ve pazar için hayırlarınızı bekliyoruz, sadakalarınızı bekliyoruz. Bu yardımı biz cumartesi, pazar yapacağınız yardımı bizlere iletebilirsiniz. Bizler bu yardımı pazartesi müftülüğe teslim edeceğiz. O yüzden cuma, cumartesi, pazar eğer yardım etmek istiyorsanız bizlere hayırlarınızı, sadakalarınızı iletebilirsiniz şeklinde bir böyle çay içiminde, böyle bir çay içerken köyde, kahvede, cemaatin toplandığı bir yerde böyle bir duyuru yapmasında bir sakınca görmüyoruz. Cumartesi, pazar toplanan yardımı son olarak imzaları köy heyetine, ihtiyar heyetine attırdıktan sonra pazartesi günü teslim eder. Önemli olan kişinin veya önceki imamın, önceki din görevlisinin o görev yerinde yaptığı uygulamalar. Eğer yaptığı uygulamalar resmiyete uygun ise bu uygulamaların devam ettirilmesinde herhangi bir sıkıntı yoktur. Önceki din görevlerimiz tecrübeli olmalarına rağmen bazen mevzuata aykırı Uygulamalar yapabiliyorlar. Bu mevzuata aykırı olan durumları da başka bir videomuzda ilettik. Cuma yardımları konusunda yapılan hatalar şeklindeki videolarımıza bakılabilir. Tekraren söylüyoruz. Eğer bu uygulama mevzuata uygun ise bu uygulamaların devam ettirilmesinde veya daha değişik o kişinin tecrübesine dayalı uygulamayı o görev yerinde uygulamasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz.